Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, ileri seviye enerji terapistiyim. Aynı zamanda değişim dönüşüm rehberliği yapmaktayım. Kolektifin ve bütünün hayrına alan açmak için farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ile karşınızdayım. Alan okuması yapacağız. Bu videomda aklımdaki kişi <laughs> çok merakla ve e, heyecanla beklenen bir açılım. İstek de vardı bununla ilgili. E, zaman birazcık daha zaman ilerledikten sonra, şu an biraz hala yoğunluğum devam ediyor. Daha fazla açılımlar koymaya çalışacağım. Ama şimdi e, yarattığım zamanda ancak kısa kısa açılımlar koyabilirim bu süreçte. Fakat çoğalarak, artarak devam edecek. E, videolarımı beğenmenizi, takip etmenizi, abone olmanızı, üyeliklerle destek olmanızı çok e, arzu ederim. Bu beni son derece motive ediyor. Alana bağlara, bağlanarak kolektifin alanındaki enerjileri e, aktarırken epeyce yorucu oluyor. Çünkü direkt kartlara bakarak okumuyorum. Enerji alanına bağlanarak e, bu çalışmayı yapıyorum. Tabii yorucu çalışmalar oluyor ama arkasından yorumlar, beğeniler, takipler gelince de e, son derece mutlu oluyorum. Kelimelerimin, cümlelerimin ulaştığı insanlardan geri dönüşler almak, onlara ufacık da olsa e, gelecek günlerin güzel olduğuna dair e, ümitlerini sıcak tutmaları e, için motive edebilmek beni son derece mutlu hissettiriyor. Yoğun bir çalışma hayatım var. E, çok ileri seviye çalışmalar yapıyorum. O çalışmaların, e, onlar tanıdığım insanlar, danışanlarım. Elbette ki onlarla tanışıyoruz ama buradan da yaptığım çalışmalarla hiç tanımadığım insanlara ulaşmak beni gerçekten çok e, mutlu hissettiriyor. E, üyelere özel açılımlar da yapacağım. E, bununla ilgili oradaki açılımları izlemek isteyenler de üye de olabilirler. Daha kapsamlı açılımlar olacak orada. Şimdi bu videomda aklımdaki kişi açılımı yapacağız ama buna şöyle bir niyette bulunmadım. Ex partner ya da partner alanı, özel ilişki alanı diye bir niyette bulunmadım. Bu videoya niyet ederken, yani aklınızdaki kişiyi, her kişiyi niyet edebilirsiniz. Uzakta olan anneniz olur, kardeşiniz olur, arkadaşınız olur, ex partner olur. Aklınızda kim varsa hepsine de niyet edebilirsiniz. Zaten bu videoya denk gelecek olan kolektifin alanında hangi enerjiler ağırsa, fazlaysa, mesela çok fazla ex partneriyle ilgili bilgi almak isteyen gelmişse zaten buradaki kartların enerjetik yönelimi de ona göre olur. Ama e, farklı kişileri de e, işte dedeniz olur, ne bileyim ben, kardeşiniz olur, arkadaşınız olur. Hepsini de niyet edebilirsiniz.
En iyi, en yüce hayrımıza, mutluluğumuza olacak şekilde en doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Aynı zamanda bu açılımı yaparken videoya denk gelen herkesi bir şifa alanına alıyorum ve burada çıkan negatif kartları çok detaylı söylemiyorum zaten potansiyelde gördüğüm enerjileri. Onları direkt süpürüp atıyoruz ki sizin alanınızda da yer açılsın, boşluk yaratılsın ve o alanlar hızlıca şifalansın diye. Zaten tarotu bir araç olarak kullanıyorum şu anda daha fazla insana şifa enerjimi ulaştırabilmek için. Ee, onun dışında bakalım, başlayalım bakalım. Ha bir de şey ekleyeyim, bu açılımlarım tamamı e, kolektif açılımlardır. Yani bu videoya denk gelen herkesin alanından kaç kişi izlerse, bin kişi izlerse bin kişinin alanından benim kartlarımın alanına yansıyan enerjiler bu alanda açığa çıkar. En baskın enerjiler neyse size aktardığım, sezgisel olarak aktardığım bilgiler de bunlardır. Bu sebeple uyanı alabilirsiniz, uymayanı iptal edebilirsiniz. Ee, videomu bu şekilde izlerseniz, bireysel açılım olmadığını bilerek izlerseniz çok e, sevinirim. Bireysel açılım almak isteyenler Instagram'dan Sihirli Frekans'tan e, mesaj atabilirler. Oradan yanıt verilir kendilerine. Açılım zamansız zamana niyetle yapılmaktadır aynı zamanda. Herhangi bir ana e, niyetle değil, zamansız zamana niyetle yapılmaktadır. O yüzden iki sene sonra da pat diye bu video karşınıza düşerse mutlaka oradan alacağınız farkındalık cümleleri vardır. Enerjim sizin o zamanki dinamiklerinizde aktif olmuştur diyebiliriz. Hadi bakalım ne durumdaymış aklımızdaki kişiler? Ben de merak ediyorum. Ben de bir tutsam mı aklımda bir kişi <laughs> diye merak ediyorum. Ama enerjim buraya, e, bireysel enerjim akmasın diye ben hiç kimseye niyet etmiyorum. Hadi bakalım sizler niyetlerinizi yapın. Aklınızdan bir kişi tutun. Bu kişi illa ex partner olmak ya da şu anki partneriniz olmak zorunda değil. Birazcık kartları karıyorum çünkü karmaya devam etmemi istediği için sezgisel olarak gelen akışta açılımımızı yapacağız. Bu arada herhangi bir kart e, şekli, düzeni vesairesi yok. Tamamen sezgisel açacağım. Önce bir beş tane kart çekeceğim. Partneri, hay partner diyorum, karşıdaki kişinin alanında ne oluyormuş, gündeminde ne oluyormuş onlara bakacağım. Arkasından akışta bana ne his gelirse ona göre buradaki diğer kartlardan destek atacağım. Hadi bakalım aklımızdaki kişinin durumu ne şekildeymiş güzel insanlar.
Aklımdaki kişinin genel enerjileri, kolektifin adına niyetle aklımdaki kişinin genel enerjileri neler? Sevgili güzel kartlarım, güzel enerji, sihirli frekansın yüksek titreşimli enerjileriyle sorguluyoruz. Aklımdaki kişinin genel enerjileri neler? Yani şu an nasıl bir halet ruhi içerisinde, gündemlerinde neler var, konuları neler, şu an nelerle uğraşıyor veya aklında, duygularında, kalbinde ne var? Onun genel enerjilerini, bir durumunu görelim bakalım. En doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum sevgili güzel insanlar için. Açalım bakalım. Hmm. Aklımdaki kişi. Enerji biraz dağınık çıkmış. Evet. Şöyle bir odaklanalım. Gündemlerinde neler varmış? İki tane majör kart gelmiş zaten. Ee, yoğun olarak aklımızdaki kişi partnerimiz veya ex partnerimiz olabilir. Ayrıldığımız partner olma ihtimali çok yüksek. Aklımızdaki kişinin ayrıldığımız partner olma ihtimali. Yani bu videoya denk gelenlerin yüzde seksen civarındaki e, topluluğu sanki ayrıldığı partnerle ilgili niyet tutmuş gibi yüzde seksen civarında diyebilirim. Normal eşini, dostunu, arkadaşını seçenler de var. Onlarla ilgili de bir bilgi vereceğim, aktaracağım. Ama genel olarak e, treni kaçırdım diyenler var. Yani fırsatı kaçırdım, tüh, e, aralarında e, bozulma olup ayrılık yaşamış olan partnerler olabilir. Aklınızdaki kişi bu ex partneriniz olabilir. Bazıları pişmanlıklar içerisinde belki çok sert tepkiler verdiğiniz ya da res çektiğiniz bir durum olabilir. Kendi değerinize gelerek ona bütün kapıları kapattığınız bir durum olabilir. Size farklı kişiler aracılığıyla haberler yollamaya çalışmış olabilir. Ortak arkadaşlar, akrabalar vesaire gibi. O haberleri bile ulaşmaz, ulaştırmasını engelleyecek şekilde davranmış olan bu videoya denk gelen kişiler olabilir. Çünkü size ulaşmak için birçok yol denemiş ama bu denediği yollarda başarılı olamamış. Fakat ilişkinin içerisinde de gerçekten e, var olamamış birisi. İlişkinin içerisinde var olamamış, sanki ilişki bittikten sonra aklı başına gelmiş de eyvah ben ne kaybettim deyip e, yine kendini ortaya koyarak değil de işte oradaki çok düşük frekanslı bir enerji var. E, nasıl ifade edeyim? Şu an sezgileri ben hisleri e, kelimeye çevirmem lazım. Hmm, Yani kendisi affettirerek ya da affetmenizi sağlayacak eylemlerde ya da özürlerde ya da hamlelerde bulunmak yerine, yani hani böyle sanki hiç duygu yok, böyle araya birilerini sokup hani gelsin der gibi böyle. Yani işte <laughs> bazı kelimeleri de tutuyorum, söyleyemiyorum. Yani gelsin, hani <laughs> gelsin aradaki arkadaşlara, eşe, dosta. Ya işte şunu demek istiyorum, yani o kendisileri bunu demek istiyorlar. Benim düzenim bozuldu. Yani o olmayınca hani o duygusal olarak onun eksikliğini hissetmiyorum ama işte pantolonum ütülenmiyor ya da ne bileyim evde vıcır vıcır böyle neşeyle konuşan bir kişi yok. Yani düzenim bozuldu benim ya, ben işte beni böyle giydirip süsleyip püsleyip dışarıya salacak bir hatun yok <laughs> diyen ex partnerler var. Onlar o aracıları da onun için hani düzenleri bozulduğu için, sizi özledikleri için ya da şey için yollamıyorlar o haberleri ya da aracıları. İşte özledikleri, sevdikleri için değil de düzenim bozuldu yahu e, diye. Bunu tam tersine alırsak, bunu tabii ki bu videoyu izleyen e, kadın enerjisi, dişil enerji için söylüyorum ama eril enerjide de şu var. Aynı şekilde karşılarında e, ilişki bitirmiş gitmiş e, olan dişil enerjiler içinde belki de onlar konfor alanlarını özlediler tekrar. Ne bileyim, rahat alışveriş yapabiliyorlardı veya tüm istek ihtiyaçları karşılanıyordu veya başka bir şey oluyordu. Bir konfor alanları vardı. Belki de o konfor alanlarını özlediler. Tekrar barışalım mı, tekrar düzelelim mi dediler ilişki bittikten sonra. Ama her iki taraf için, hem eril enerji için hem dişil enerji için bu karttan gelen sezgisel akıştı ben aracı olarak gönderilen ya da telefonla işte arkadaşları sokarak gönderilen enerjilerde ben o e, karşı tarafın e, gerçek saf sevgiyle değil, ihtiyaçtan dolayı ya da düzeninin bozulmasından dolayı e, akışta her şey tabii o siz varken arka planda her şey oluyordu. Sanki böyle otomatik gerçekleşiyordu. Onu siz yapmıyordunuz da kendiliğinden oluyordu. E, siz oradaki enerjiyi çekip bir geriye çekildiğinizde, onu bıraktığınızda, terk ettiğinizde veya ayrıldığınızda o akışın bozulmasını gördükten sonra bu akış Allah Allah, bu akışın içinde o varmış, o yapıyormuş, şu fark edip ondan sonra araya aracılar, işte arkadaşlar, dostlar, eş dosttan işte ricacı olup işte aramızı yapsana ya da geri gelsin, geri dönsün gibi bir talepler olabilir. Direkt red çekiyoruz tabii ki de buraya. Buradan aldığım enerjileri söylüyorum. Ex partnerlerle ilgili yıkılan kule kartıyla beraber İlişkilerinin bittiğini bilen e, karşı tarafta aklınızdaki kişi, kişi ilişkinin bittiğini biliyor. Yani net bir şekilde ve hiçbir kapının açık kalmadığını, ilişkinin bittiğini bilen, hatta hamle dahi yapamayacak durumda olan, yapmayacak durumda olan e, kişiler var. Bir kısmı e, düzen bozuldu diye, bir kısmı ilişkinin net olarak bittiğini sizin tarafınızdan algıladığı için e, hisleri bu yönde ama şöyle bir şey hiç görmedim ben bu açılımda. Sevgiden dolayı ya da e, özlediği için, sevdiği için gerçek manada bu akılda tutulan kişiler kimlerse ex partner ve e, ayrılan kişilerden bahsediyorum. Şu anki partnerlerinizi bile bir kısmını koyabilirim. Onu da şöyle yorumlayabilirsiniz. Çünkü sevgi enerjisini gösteren hiçbir kart gelmemiş. Yani duygu kartı hiç yok burada. Ve hep böyle ihtiyaçlar, sorumluluklar üzerine ilişkiler sanki e, kurgulanmış ve temellendirilmiş. Yani belki sizin tarafınızdan duygu var ve siz bunu duygu üzerine kurulmuş bir birliktelik olarak görüyor olabilirsiniz. Ama burada gördüğüm benim duygu yok. Karşılıklı olarak sanki e, sorumluluklar, e, işte birbirlerinin ihtiyacını giderme, ne bileyim ben düzeni sağlama, akışı kolaylaştırma falan gibi bir takım şeyler var. Burada ben duygu kartı görmüyorum. Yani bu videoya denk gelen kişiler aklınızda kişi olarak ex partneri seçmişseniz gerçekten hiç dönmesin daha iyi. Yani burada hiç duygu kartı yok çünkü hep hesap kitap var, öyle şeyler var. E, aklındaki kişi normal partneri olanlar olabilir ya da ilişkisinde hiçbir problem olmayan kişiler olabilir. İlişkisinde problemi olmayan ya da aklında tuttuğu kişiyle ilgili problemi olmayan kişiler için aklınızdaki kişinin parayla ilgili bazı adımları var ve bu mücadeleleri var. Ve bu mücadele, bu çabası da var. Temiz bir çaba, temiz bir mücadele ve bu çabaları cevap verecek, karşı tarafa büyük fırsatlar sunan, büyük başlangıçlar, sağlam temelli para kazancı getirebilecek başlangıçlar içerisinde olan kişiler var. Bu videoyu izleyip sağlık problemiyle ilgili birisini aklında tutmuş olan kişi varsa, hani bir hasta yakınını, uzaktaki bir akrabasını, annesini, babasını, halasını bilemiyorum. Öyle bir enerji de var çünkü. Oradan çok güzel haberler gelecek. Sağlık problemi yaşayan aklınızdaki kişi, tuttuğunuz kişi sağlık problemleri yaşayan bir kişi ise şifalandığına şahit olabilirsiniz. Güzel haberler alabilirsiniz şifalandığına dair veya e, ilerleme kat edildiğine dair sağlık problemleriyle ilgili ilerleme pozitif anlamda, güzel anlamda, şifalanma anlamında ilerlemeler kat edilen e, bir haber alma durumunuzda çok mümkün. E, bir de e, şu an ara vermiş olan, aralarında sevgi olan ama ara vermiş olan, e, belki de ilişki çok ciddi bir noktaya gelmeden ara vermiş olan, flörtken ara vermiş olan kişiler arasında bir mesajlaşma ve e, görüşme trafiği artabilir. Belki bir espriyle, belki bir e, komik bir e, video atarak ya da e, bir paylaşım yaparak, belki yaptığınız bir paylaşıma yorumla başlayan bir konuşma da olabilir. E, tekrar bir araya gelmeler de mümkün. E, ama bunu uzun süreli ilişkiler için söylemiyorum. Flörtken, yani kısa vadeli bir ay, iki ay tanışmış, daha olayı ciddiye taşımamışken bir kopuş yaşamış, bir soğukluk ya da ayrılık yaşamış ya da bir hani deneyelim bakalım dediğiniz bir süreçte kopukluk yaşadınız, bir hafta on gündür yazışmıyorsunuz mesela. Bu kişilerle tekrar bir mesajlaşma, haberleşme, görüşme, konuşma gibi gündemler söz konusu olabilir. Ama bu dediğimi uzun vadeli ilişki yaşamış ve ayrılmış ex partnerler için söylemiyorum. Şimdi bakalım. Burada genel enerji olarak, ha bir de buradaki karttan bahsedeceğim. E, ayrıldığına sevinen, aklınızdaki kişi de, kişiler içerisinde ayrıldığına sevinen, özgürleştiğine mutlu olan ve e, oh be diyen de çok fazla kişi var. E, bunu bir tutsaklık gibi gören, bir türlü ayrılma yolunu başaramamış olan ve şu an e, bu ilişki bittiği için gerçekten mutlu olan kişiler de var. Aklınızdaki kişilerden bazı insanlar için aklınızdaki kişi bu durumdan son derece memnun, mutlu, özgürlük kazandığını düşünen kişiler olabilir. Ama burada enerji çok yayılarak ve dağılarak çıktığı için, yani belki de bu videoya denk gelecek olan çok farklı konular için niyetlerde bulunan kişiler olabilir. O yüzden konu da dağılmış olabilir ama siz kendi hayatınızın dinamiklerine göre buradaki yorumlarımdan uyanı alabilirsiniz, uymayanı iptal edebilirsiniz. Şimdi aklınızdaki kişinin bir enerjisine bakmak istiyorum. Şu anki enerjisi ne durumda? Yani hangi enerjiler içerisinde bir gün yaşıyor? Genel enerjilerde çıkan cümleleri hangi kart nasıl destekleyecek ona bakalım. Üç tane kart açayım. Yine buradaki kolektife niyetle. Herkes kendi dinamiklerine göre, hatta şöyle yapalım, daha o içsel olarak öyle geldi.
Şöyle bir yapalım bakalım. Şimdi haberleşmeler çok güzel. Bakın denge kartı geldi. Beşinci çakra. O tamam. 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 Şimdi burada aklındaki kişilerin enerjileri, yine burayı geniş olarak anlatacağım. Herkes kendi dinamiğine, kendi hayatındaki gerçekliğe uyanı alsın, uymayanı iptal etsin. Buradaki enerjileri de e, genel olarak yorumlayacağım. Hangi enerji kime uygunsa o alıp kabul edebilir. Burada yin yang dengede olan, eril ve dişil enerjisini dengeye getirmiş olan, yani bu aklınızdaki kişi e, sizden ayrılmış bir ex partnerse dengeye geldiğini söyleyebilirim. Tıpkı buradaki gibi, özgürlük kartı gibi ya özgürleşme hisseden kişi gibi dengeye gelmiş bir enerjide olanlar var. Kendisini bir türlü ifade edemeyen, beşinci çakra, boğaz çakra, kendisini bir türlü ifade edemeyen, bakın bunun altında da çıkmış. Hatta araya başkalarını sokan, iletişim kurmak isteyen, ee, ama bu iletişimde de ben sevgi görmüyorum, onu da söyleyeyim. Saf sevgi falan hiç bu şu anki enerji alanında hiç saf sevgi falan görmüyorum. İletişimi yine ne için ister? Kendi çıkarları için ister, düzeni bozulmuş diye ister, işte ihtiyaçları, orada güzel neşelendirecek birisi olsun, ihtiyaçlarını karşısın, ha iyi desin. İşte hani o düzen bozulunca insan birdenbire onun yoksunluğunu hissediyor. Öyle bir yoksunlukla konuşma ihtiyacı olan aklınızdaki kişiler var. İlişkisi işte bir e, ileri bir geri gidip bir türlü e, devam etmeliyiz mi, etmemeliyiz mi diye düşünürken karşı tarafın içerisinde, aklınızdaki kişilerin içerisinde kararsızlık enerjisi yaşayan kişiler var. Ve topluluklar içine akmış olan kişiler var. Hadi bu konu bitti. Ben dalayım toplulukların içerisine, <laughs> kalabalıkların içerisine gireyim deyip sosyalleşmeye hemen başlamış olan e, aklınızdaki kişiler de var. Ama öyle bir şey çıktı ki bu yıkımın ardından sağlam, elle tutulur bir teklifle gelecek olan, somut bir teklifle. Belki siz bugüne kadar işte beklentilerle, belirsizliklerle zaman geçirmiştiniz. Bu kadar kolektifin içerisinde belki üç beş kişiye de gerçek manada somut bir adım atacak olan aklınızdaki kişi var. Bu dişil enerji de olabilir, eril enerji de olabilir. Tamam, ben akıllandım, ben karar verdim, ben gerçekten seninle mutluyum ya da seninle olmak istiyorum diyen kişiler de olabilir. Bir de yine söylüyorum, sağlık problemleriyle ilgili birisini aklında tutmuş olan kişiler varsa onun sağlık problemleriyle ilgili burada üç tane mesajı birden aldım. O kişilerin dengeye geleceklerini ve somut bir veri şekli, belki tahlil sonuçları, belki e, raporlar vesairelerin olumlu ve pozitif yönde geleceğini söyleyebilirim. Aklınızdaki kişiyle ilgili benim bu videomda e, söyleyebileceğim, aktarabileceğim konular bu kadar. Kısa bir video olmasını istedim. İlk, aa, bu hemen attı ama hadi seni alayım ama bir tane daha almak istiyorum. Seni alalım, gelir elime alır almaz attı kendini. Bir de melek mesajı e, seçeceğim. Bakalım size meleklerimizin mesajı ne olacak bu videoya denk gelenler için. Ex partner için özellikle yapacağım açılım var. Bak ya, bıraktım oraya. Seni alalım bir de. Bu da benim seçtiğim olsun. Ex partnerler için e, özellikle yapacağım açılımlar var. Buraya e, tüm kolektife hizmet etmesini istedim. O yüzden bugün böyle bir açılım gerçekleştirdik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Melek mesajına bakalım. İmparatoriçe kartı geldi. Bakın güzel insan, size melekler diyor ki şu an ne yaşıyorsanız yaşayın. Ayrıldınız, ettiniz, ex partnere niyet ettiniz ya da şu anki partnerinizi veya bir arkadaşınızı veya bir başkasını. Sınırsız bolluk diyor. Hayallerini gerçekleştir. Kendini ve başkalarını besle. Yani bu kendimizi ve başkalarını beslememiz enerjimizle olduğu gibi yaptıklarımızla, eylemlerimizle ve söylemlerimizle de olur. Enerjimizi güzel tutalım lütfen. Lütfen güzel insanlar. Özellikle ex partnerle ilgili açılımları ben çok e, sık yapmazdım önceden de. Sebebi şu, oraya çok fazla enerji akıtıyorsunuz. Orasını bitirmek için uğraşıyorum asıl ben. Kendi öz değerinize, öz sevgi, öz saygınıza gelmenizi istiyorum. Eril ya da dişil enerji olun. Benim için fark etmiyor. Bu hayat deneyiminde yaşarken bir insanına aranızda geçen bir deneyimden dolayı yıllarca oraya bağlı kalıp bütün enerjinizi o alanda öfkeyle, kızgınlıkla, hayal kırıklıklarıyla harcamanıza gerçekten hiçbir şekilde gönlüm razı olmuyor ve sizleri ne kadar kısa zamanda öz değer, öz sevgi, öz şefkate getirsem o kadar mutlu hissedeceğim kendimi. Eğer orayla ilgili ufacık bir katkım bile olursa, sizin öz değerinize gelmenizle ilgili ufacık bir katkım dahi olsa kendimi çok mutlu hissedeceğim. Çünkü öz değer, öz sevgi, öz saygısına ulaşmış bir insanın bu dünyadaki bütün nimetlerden kolaylıkla, kendiliğinden çabasızca, zahmetsizce büyük bir bolluğun içinde, tıpkı bu melek kartında olduğu gibi sınırsız bir bolluğun, hayatın tüm alanlarında sınırsız bir bolluğun olduğu bir alana alındığını çok net söyleyebilirim. İkinci çektiğimiz melek kartımız ne söyledi? Bakın bu da başka bir kolektif için. Bu kolektifin içerisinde yer alan kişilere birinci mesaj bu oldu. İkinci mesaj uyarı mesajı, büyük üzüntü. Şu an büyük üzüntü yaşayan kişiler olabilir bu kolektifin içinde aklındaki kişiyi seçerek. İyileşmek için zaman harca, Kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı dedi sevgili güzel insan. Burada eğer yoğun olarak hissettiğim şey ex partnere niyet edilmiş olduğunu düşündüğüm için ondan hızlıca özgürleşiyorsun, affediyorsun, daha fazla enerjini emmesine izin vermiyorsun. Kendini iyileştirmek için de çaba harcıyorsun, zaman harcıyorsun, enerjini merkeze ilahi hattına konumlandırıyorsun. Bir süre kendini kapatıyorsun, iyileşiyorsun ve yoluna devam ediyorsun sevgili güzel insan. Sihirli frekansın yüksek titreşimli enerjileriyle aklımdaki kişi, ayırt etmeksizin kimi tutarsanız tutun, aklımdaki kişi için yapmış olduğum açılım burada sona erdi. Tüm güzel insanların hayatlarına şifa olmasına, niyetlerine şifa olmasına niyet ediyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, beğen tuşuna basar basmaz hype puanı diye bir şey çıkıyor. Videomun daha fazla insanlara ulaşması için o hype puanını vermenizi, e, üyelik yaparak kanalıma destek olmanızı, abone olarak izlemenizi ve videolardan anında haberdar olmak için zil tuşunu açık konuma getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki açılımda tekrar görüşmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın diyorum.